Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi adede in'amillahi ve iftali. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Cenab-ı Hakk'ın izni inayetiyle Fütuhat-ı Medine'nin 1. cildinin 26. cüzündeyiz. 1. ciltte inceleyeceğimiz 12 ayeti kerimenin 9.sü olan Fatiha-i Şerife'nin 7. ayeti kerimesinde yol ve hareketi ele alıyor olacağız. Ayet-i kerimede geçen sırat kelimesi yolun hareketle olan ilişkisini bizlere izah ediyor. Sırat-ı müstakim ifadesinde doğruluğu daha önceki dersimizde anlamaya çalışmıştık. O halde bu yol bizlere nasıl takdir edilmiştir ve bu takdirin taksimatında nasıl bir hareketi ortaya koyar? Zira sırat kelimesi mutlak sureti içerisinde bir hareketi gerektiriyor. Yolun içerisinde dururum, öylesine beklerim diyebileceğiniz bir karayolu gibi değil sırat. Sırat arkasından ve kendinden hareketi mevcut olan, üzerinde yürümeye mecbur olduğunuz bir durumla anlaşılmalı. Allahu Zülcelal'in yarattığı her şey için bunu söylemek mümkündür. Yani yaratılmış her şey bir hareketin içindedir. Dolayısıyla hepsi bir yoldadır. Ama insana takdir edilmiş olan bütün bu yolları oluşturan madde düzlemi üzerinde, madde ve mananın kuşattığı yol üzerinde mustakim bir şekilde olması istenmektedir. Yani özetle şunu ifade edebiliriz. İster mümin olsun, ister kafir, isterse münafık. Herkes bu dünya hayatı da dahil kalu beladan ta kıyamete ve sonrasında var olacak bir başka başlangıca kadar yolun üzerindedir ve harekettedir. Yolun kendisinde var olan bu hareketsel düzlem bütün alemleri, maddeyi, manayı ve bizim anladığımız bütün yapıları kapsamaktadır. Dolayısıyla tabiri caizse bu sırat bir yoldur ve bir harekettir. Yolun içinde mustakim olabilmek, bir önceki derste ifade ettiğimiz gibi zaten kati olana davetiyettir. O halde bu dersten şunu anlayabiliriz. Allahu Zülcelal'in yarattığı her şeyin var olması hareket kabiliyetine mecbur edildi.
Yani yeryüzünde var olan hiçbir şey ben hareket etmeyeceğim, şimdi duracağım, bekleyeceğim demek gibi bir fırsata sahip değil. Bir imkana da sahip değil. Atomun çekirdeği elektronlardan başlayarak bütün alemlerdeki her şey istesek de istemesek de hareket halinde. Hatta basit bir fizik kuramıyla anlatmak gerekirse şu an oturuyor olsam bile dünya hareket halinde. Hem güneşin etrafında dönmekte hem kendi etrafında dönmekte. Hem bütün bir sistem bir yerden bir yere doğru yön almış yolunu takip etmekte. Yani şu anda otururken bile istemesem dahi üç ayrı hareketin içindeyim ben. Mecburum. Mecbur edilmişim. Madem ki bu mecburiyet var, o halde bu hareketin kabiliyetini anlamak bana bu yolculuk içerisinde yolla hareket arasındaki ilişkiyi kavrayarak hem maddeyi hem manayı anlamakta bir imkan sunabilir. Üç önemli kelimeden bahsettik. Bunlardan biri hareket, biri kabiliyet, biri ise mecburiyettir dedik. Hareket bu durumda bizim için kendini gösterme zaruriyetidir. Bu zaruriyet ben kendimi göstermeyeceğim deseniz dahi mümkün değildir. Bunu şöyle anlamayın. Diyelim ki görünmenizi engelleyecek olan bir gömlek, bir kıyafet ürettiniz. Üzerinize attığınız bir pelerinle o filmlerde olduğu gibi görünmezlik formülünü buluverdiniz. Ancak bu durum kendinizi göstermemek anlamına gelmiyor. Bir başka yerde görünebilmek, bir başka alet yardımıyla görünebilmek hala mümkün. Dolayısıyla bir zaruriyet söz konusu. Madem ki zaruriyet var, o halde buradaki hareket bize bir farz olarak dönüyor. Farziyet aslında kendini gösterme zaruriyetinin varlık içerisinde yer ediniminde mecburi koşullardan biri. Cenab-ı Hak niye bize bazı şeyleri farz etmiş? Etmeseydi daha rahat etmez miydik diye sual edenlere şu cevabı vermek gerekir. Kendini göstermek bir zaruriyettir. Her zaruriyet bir farziyettir. Doğanın kendisi bize bu mecburiyeti sunar. Yani bulutlar gelmiş, yağmur yağmış, şimdi toprak ıslanmasın, şimdi hiçbir yere su değmesin demek mümkün değildir. Toprağın ıslanması artık farzdır. Cenab-ı Hakk'ın emri ilahisinden olan farziyet bu zaruriyetin beyanatıdır.
Madem ki bu hareket bir kabiliyete mecbur edilmiştir, gelin o halde kabiliyetin ne olduğuna bakalım. O da gösterdiğimiz şeyi iyileştirebilme imkanı demektir. Yani yolda olan hareketin içinde kendini gösterme zaruriyetinde bir iyileştirme imkanı elbette sunulmuştur. Bu da insanoğlunun seçimi ve seçim kabiliyetinin varlığına izahattır. O halde bir araç düşünelim. Otobana çıkmış, birisi gerekli koşulları yerine getirerek hareket edebilmekte, birisi ise o koşulları zorlayarak kötü bir sürüş tekniğiyle insanların canına ve malına zarar verecek bir fiilin içinde de olabilir. Ama bugün dahi kullandığımız otobanlarda belli bir hızın altına inmek ve belli bir hızın üzerine çıkmak yasaktır. Hareket halinde olmaya mecbursunuz. O halde bu zaruriyetin sonrasında gelen iyileştirme imkanı hakikaten ve hikmeten bakılsa hikmet penceresiyle sünnet olarak izah edilebilir. Yani o kabiliyetin zaruriyeti, o hareketin zaruriyeti bir kabiliyet olduğunda kendimi nasıl daha iyi gösterebilirim? Bir üçüncü kelimeden bahsetmiştik. Mecburiyet. Mecburiyet var oldukça var olma sürecidir. Hiçbir şey kendi varlığını kendi isteğiyle ortadan kaldıramamaktadır. İsterseniz kendi hayatınıza kendi elinizde son verdiğiniz düşüncesine sahip olun. Bu durum moleküler boyutta atom olarak çürüseniz bile madde boyutunda kaybolamayacağınızın bir göstergesi. Ruhlarınızın bir başka yere gidip hali hazırda bir hesaba muhatap olduğunun da gerçeği ve bilinci. O halde bunun adı da imtihandır. Zira insanoğlu bu var olmadan, bu var olma biçimi içinden kendi istekleriyle, kendi imkanlarıyla çıkamamaktadır. Bu duruma mecburdur. O halde farzlar sünneti, sünnetler de imtihanı bir bütün halinde bizleri bir paket biçiminde tabiri caizse sunmaktadır. Bu sunuşun reddiyesi insanın kendi hareketindeki mecburiyeti, zaruriyeti, kabiliyeti kısıtlanmış ve kendisini mecbur hissedecek bir boyutta sıkışmışlık durumunu ortaya koyar ki bugünkü dünyada yaşayan pek çok imansız insanın yahut zafiyeti imaniye derdine düçar olmuşların söylemi olarak karşımızdadır. Hakikat şunu söylemek gerekiyor. Zaruret ve imkan bir araya geldiğinde süreç kaçınılmaz olur. Bir başka bölümde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla.